Felsefe tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün Platon'un kurduğu o ünlü akademi var ya, hani idealar, mutlak hakikat falan.
Evet.
İşte o okulun nasıl olup da tam tersi bir yöne, yani radikal bir şüpheciliğe saptığını konuşacağız.
İnanılır gibi değil gerçekten.
Değil mi? Akıl almaz bir dönüşüm bu ve işin arkasındaki isim Arkesilaos.
Hı hı.
Peki Platon'un takipçileri nasıl oldu da bir anda biz hiçbir şeyden emin olamayız yahu demeye başladı? Hadi gelin bu kafa karıştırıcı ama bence acayip heyecan verici felsefi macerayı birlikte çözelim biraz.
Kesinlikle felsefe tarihinin en ironik, en beklenmedik virajlarından biri bu.
Evet ya.
Düşünsene, Platon gibi bilgiye, akla bu kadar güvenen bir adamın yuvası bir anda şüpheciliğin merkezi oluyor.
Aynen.
Tam bir şey, iç devrim yani akademi için.
Hı hı.
Arkesilaos'la başlıyor bu dönem ve neredeyse 200 yıl sürüyor. Orta Akademi ya da Septik Akademi diyoruz.
200 yıl, vay.
Platon bunu görseydi ne derdi acaba? Yani herhalde küçük dilini yutardı, belki de küplere binerdi, kim bilir.
<laughs> Kesinlikle. Ama başlangıçta işler daha tahmin edilebilirmiş galiba, değil mi?
Öyle, öyle.
Platon'dan sonra akademinin başına geçenler, yani yeğeni Speusippos, sonra Ksanokrates.
Hı hı.
Onlar daha çok Platon'un son dönem çizgisine sadık kalmışlar gibi sanki.
Evet, evet, aynen öyle. Özellikle Speusippos ve Xenokrates, Platon'un o meşhur, hani pek yazmadığı söylenen şifahi öğretilerini,
Ha evet, o konuda var.
hı hı, yani ideaları matematiksel sayılarla, prensiplerle açıklama çabasını devam ettiriyorlar. Odak noktaları daha çok metafizik, matematik.
Anladım.
Hatta Xenokrates evreni üç katmanı ayırıyor. İyi ve kötü daimonlardan bahsediyor. Yani tanrılarla ölümlüler arasında bir tür aracı ruhlar gibi düşünebiliriz bunları.
İlginçmiş.
Temelde amaçları hocalarının sistemini korumak, detaylandırmak, daha dogmatik bir yaklaşım yani başta.
Ama sonra rüzgarın yönü değişiyor galiba.
Aynen.
Polemon ve onun öğrencisi Krates'le birlikte akademinin yüzü biraz daha dünyaya dönüyor mu? O soyut metafizik tartışmalarından uzaklaşıp daha pratik, ahlaki konulara mı yöneliyorlar?
Kesinlikle. Polemon'la birlikte akademide belirgin bir ilgi kayması yaşanıyor. Giderek daha fazla ahlaki sorunlar, yani gündelik yaşamın pratik meseleleri ön plana çıkıyor.
Hı hı.
Hatta Polemon'un çok net bir sözü aktarılıyor. Diyalektik kuramlarla değil, pratik konularla uğraşmalıyız diyor.
O net tavır.
Bir de şöyle bir benzetmesi var, çok hoşuma gider benim. Armoni tekniğini bilip de çalmayan müzisyenler gibi olmayalım, yani söylediklerimizde yaşamımız çelişmesin diyor.
Çok iyiymiş.
Çok net bir tavır, evet.
Krates de bu pratik ahlak vurgusunu sürdürüyor. Hatta o dönemin bir başka önemli akademili ismi Krantor, Keder Üzerine diye bir kitap yazıyor.
Aa, duymuştum onu. Cicero övüyor galiba.
Aynen, Cicero'nun çok övdüğü bir eserdir bu. Oldukça popüler bir teselli kitabı olmuş döneminde. Yani akademi felsefeyi hayatın içine daha fazla sokmaya çalışıyor o ara.
İşte tam bu ortamda, yani akademi pratik ahlaka yönelmiş ama henüz o radikal şüpheciliğe varmamışken sahneye Arkesilaos çıkıyor.
Evet.
Pitane doğumlu, yani Batı Anadolu'dan. Sonradan Atina'ya geliyor.
Hı hı.
Eğitimi de epey çeşitliymiş anladığım kadarıyla. Matematikçi Autolikos, müzik kuramcısı Xantos. Hatta Aristoteles'in okulu, lisenin o zamanki başkanı Theophrastos'tan bile ders almış.
Aynen, Theophrastos.
Ama ilginçtir, lisede kalmıyor, akademiye geçiyor. Sence onu akademiye çeken neydi? Belki de Polemon'un bu yeni, daha pratik, yaşama dönük yaklaşımı mıydı acaba?
Bunu kesin olarak bilmek zor tabii ama Polemon'un bu pratik ahlak çizgisinden rahatsız olduğuna dair bir kanıtımız yok. Demek ki başlangıçta bu onu çekmiş olabilir. Ancak belli ki bu pratik ahlak arayışı ona yetmemiş.
Evet, yetmemiş belli ki.
Çünkü akademinin başına geçince yaptığı şey bambaşka. Bu pratik ahlakı da aşan çok daha köklü bir dönüşüm. O radikal şüpheci devrimi başlatmak. Theophrastos'un onun liseden ayrılmasına üzüldüğü söylenir hatta. Çok yetenekli ve hevesli bir gençti, okulumdan ayrıldı diye hayıflanmış. Demek ki parlak bir öğrenciymiş.
Vay be! Ve tıpkı Sokrates gibi, tıpkı çağdaşı Piron gibi, Arkesilaos da hiçbir şey yazmamış.
Evet, bu da çok ilginç.
Yani bu şüphecilerde böyle bir durum mu var acaba?
Belki de yazdığım şeye bile tam emin olamam diye düşünüyorlardır, kim bilir.
Aha, olabilir. Onu ve fikirlerini ancak kendisinden sonra gelenlerden öğreniyoruz. Özellikle Romalı Hatip Cicero ve şüpheci filozof Sixto Empirico'dan.
Aynen, ana kaynaklar onlar.
Çağdaşları kimlerdi peki? Stoacılığın kurucusu Zenon, materyalist filozof Epikuros ve tabii ki şüpheciliğin diğer büyük ismi Piron.
Evet. Hı hı. Evet, önemli isimler hepsi.
Epikurosçulara pek de sıcak bakmadığı şu meşhur anekdottan belli zaten, değil mi?
<laughs> Evet.
Hani sormuşlar neden Epikuros'un okuluna giren çok ama çıkan hiç yok? Verdiği cevap inanılmaz.
O cevap gerçekten hem çok zekice hem de biraz acımasız.
Nasıl demişti?
Çünkü, demiş Arkesilaos, erkeklerden hadım olabilir ama hadımlardan tekrar erkek olmaz.
Ne? Ciddi misin?
Vay canına, değil mi? Ne laf ama. Epikurosçuluğu bir nevi felsefi hadımlık olarak görüyor anlaşılan. Resmen gömmüş yani.
İnanılmaz sivri dilliymiş. Peki Zenon ve kurduğu stoacılıkla ilişkisi nasıl?
Ha, işte orası çok daha merkezi ve çekişmeli. Arkesilaos'un felsefi mücadelesinin ana hedefi Stoacılar. Özellikle de Zenon'un bilgi kuramı.
Anladım.
Piron'la ilişkisi de ilginç tabii. Piron'un yaşlılık dönemine yetişmiş, onun gibi bilginin imkansızlığını savunuyor. Yani yargıyı askıya almanın, epohenin gerekliliğini.
Hı hı.
Hatta Sixto Empirico, Arkesilaos'un pozisyonunun Pironculukla neredeyse aynı olduğunu söylüyor.
Öyle mi?
Stoacı Aristo'nun onun için söylediği alaycı bir tanım var. Başı Platon, kuyruğu Piron, ortası ise diyalektikçi Diodoros.
<laughs> Bu iyiymiş.
Yani hem Platon'a bağlılığını iddia ediyor, hem Piron'dan etkileniyor, hem de tartışma yöntemlerinde Diodoros gibi isimlerden yararlanıyor. Piron etkisi oldukça açık görünüyor yani.
Ama işin tuhafı kendini Piron'un bir takipçisi olarak sunmuyor, değil mi?
Hayır, hayır.
Tam tersine kendi şüpheciliğinin köklerini akademinin kurucusu Platon'da ve hatta Sokrates'te bulduğunu iddia ediyor.
Evet, işin en ilginç tarafı bu zaten.
Platon'a büyük bir hayranlık duyduğu, kitaplarını edindiği söyleniyor. İyi ama bu nasıl olabilir? Yani Platon dediğiniz kişi idealar kuramıyla, akla dayalı bilgiyle tanınan neredeyse dogmatik diyebileceğimiz bir filozof.
Doğru.
Nasıl oluyor da Arkesilaos onu bir şüpheci olarak yorumlayabiliyor? Bu biraz fazla zorlama bir yorum gibi gelmiyor mu sana da?
İşte burası işin en can alıcı ve evet, en tartışmalı noktası. Cicero'nun aktardığına göre Arkesilaos, Platon'un eserlerinden ve özellikle Sokratik diyaloglarından çıkardığı temel dersin şu olduğunu söylüyor.
Neymiş o?
Ne duyularımız ne de aklımız bize kesin bilgi veremeyebilir.
Ne? Akıl bile mi?
Evet, öyle diyor Arkesilaos'a göre Cicero. Şimdi durup düşünelim. Platon'un akla güvendiğini, idealar bilgisinin akılla kavranacağını söylediğini biliyoruz. Yani aklın bilgi veremeyeceği iddiası Platon açısından epey sorunlu.
Hem de nasıl?
Ama duyular konusunda Arkesilaos'un bir dayanağı olabilir. Çünkü Platon ömrü boyunca duyusal dünyanın aldatıcılığını, duyusal bilginin değersizliğini vurguladı.
Doğru, o konuda çok netti.
Sofist Protagoras'la meşhur tartışması da büyük ölçüde bu zemindeydi zaten.
Anlıyorum, duyular kısmı tamam diyelim. Peki ya Sokratik diyaloglar? Cicero özellikle Arkesilaos'un bunlara dayandığını söylüyor.
Evet, orası kilit nokta.
Platon'un o ilk dönem diyaloglarına baktığımızda gerçekten de Sokrates sürekli bir şeyleri sorgulamıyor mu? Erdem nedir, adalet nedir diye soruyor.
Hı hı.
Verilen cevapları çürütüyor ama kendisi genellikle kesin bir tanım vermeden bitiriyor konuşmayı.
Aynen, tam bir sonuca bağlanmıyor çoğu zaman.
O meşhur "tek bildiğim hiçbir şey bilmediğimdir" sözü. Adeta bir şüpheci manifestosu gibi, değil mi? Siz de düşünün sevgili dinleyiciler, Sokrates'in bu tavrı şüpheciliğe kapı aralamıyor mu?
Kesinlikle aralıyor.
O diyaloglar çoğunlukla bir sonuca, kesin bir tanıma ulaşmadan aporia dediğimiz bir tür entelektüel çıkmazla, bir kafa karışıklığıyla biter.
Evet, aporia.
Bu durum demek ki bu konularda kesin bir bilgiye sahip değiliz yorumuna oldukça açık. Arkesilaos da tam olarak bunu yapıyor işte. Dahası Platon'un kendi felsefesinin bile zaman içinde donmuş kalmadığını, sürekli bir arayış ve değişim içinde olduğunu unutmamak lazım.
Aa evet, o da var.
Mesela meşhur idealar kuramını Parmenides diyaloğunda kendisi acımasızca eleştiriyor, sonraki diyaloglarda değiştiriyor.
Doğru.
Theaetetos diyaloğunda bilginin ne olmadığını uzun uzun anlatıyor ama ne olduğuna dair kesin bir formül sunmuyor.
Hı hı.
Devlet adlı eserindeki bazı radikal görüşlerini yaşlılık deneme eseri Yasalarda terk ediyor veya yumuşatıyor.
Bak sen.
İşte Platon'daki bu sürekli sorgulama hali, kendi fikirlerini bile eleştirmesi, değişmesi, Arkesilaos'un aslında Platon'da dogmatik değildi, o da bir arayış içindeydi yorumuna zemin hazırlamış olabilir pekala.
Yani Arkesilaos diyor ki, Platon'daki asıl miras onun ortaya koyduğu dogmatik öğretiler, idealar, ruhun ölümsüzlüğü falan değil, onun kullandığı yöntemdir.
Aynen öyle.
Yani sürekli sorgulayan, her tezin karşı tezini tartan, hiçbir iddiayı sorgusuz sualsiz kabul etmeyen diyalektik yöntemi.
İşte bu.
Cicero'nun, Arkesilaos'un Platon yorumunu özetlerken söylediği gibi, Platon'un eserlerinde hiçbir şey kesin olarak onaylanmamıştır, her şey sorgulamaya açıktır, hiçbir şey hakkında son söz söylenmemiştir.
Çok güzel özetlemiş Cicero.
Bu açıdan bakınca Arkesilaos'un yorumu en azından Platon'un bir yönünü, yani Sokratik sorgulayıcılığını öne çıkardığı için tamamen temelsiz sayılmaz belki de. Oldukça kurnazca bir hamle.
Evet, çok zekice. Arkesilaos bu diyalektik sorgulayıcı yöntemi Platon'un ve Sokrates'in gerçek mirası olarak görüp sahipleniyor ve kendini de bu eleştirel geleneğin asıl devam ettiricisi olarak konumlandırıyor.
Kendini meşrulaştırıyor yani.
<laughs> Aynen. Hatta Cicero daha da ileri giderek Arkesilaos'un yaptığının aslında Sokrates'in yolunda mantıksal bir adım daha atmak olduğunu söylüyor.
Nasıl yani?
Şöyle düşün, Sokrates en azından hiçbir şey bilmediğimi biliyorum diyerek bir tür bilgiye, yani bilgisizliğinin bilgisine sahip olduğunu ima ediyordu ya.
Evet.
Arkesilaos ise bu kadarını bile iddia etmenin dogmatik olacağını düşünüyor. Ve diyor ki, hayır bunu bile kesin olarak bilemem. Şüpheciliği daha tutarlı, daha radikal bir noktaya taşıyor.
Vay canına.
Gerçek bir şüpheci hiçbir önermeyi, buna kendi bilgisizliği hakkındaki önermeyi bile dahil, onaylamamalıdır, assent diyor.
Oo, bu gerçekten felsefi açıdan çok tutarlı ve köşeli bir duruş.
Kesinlikle.
Peki Arkesilaos bu keskin şüpheci kılıcını kime karşı kullanıyor? Yani bu radikal sorgulama yönteminin hedef tahtasında kimler var?
Ana hedef hiç şüphesiz çağdaşı olan ve o dönem Atina'da felsefe sahnesine hakim olmaya başlayan Stoacılar.
Stoacılar.
Özellikle de Stoacılığın kurucusu Zenon ve onun geliştirdiği bilgi kuramı yani epistemoloji.
Evet.
Biliyorsun Stoacılar temelde deneyicilerdi, bilginin kaynağının duyusal algılar olduğunu düşünüyorlardı.
Hı hı.
Ve doğruluğun, kesin bilginin ölçütü olarak çok özel bir algı türü öne sürüyorlardı. Kavrayıcı algı, orijinal terimiyle kataleptik persepsiyo.
Ha, şu meşhur kavrayıcı algı.
Aynen. Şimdi burası önemli çünkü Arkesilaos tam buraya saldıracak.
Evet, nedir bu kavrayıcı algı tam olarak? Stoacılar neden bu kadar güveniyorlardı buna?
Şöyle açıklıyorlardı, kavrayıcı algı, gerçekte var olan bir nesneden kaynaklanan, o nesneyi tüm özellikleriyle birebir yansıtan, zihne damgasını vuran öyle açık ve seçik bir algıdır ki yanlış olması mümkün değildir.
Tamam. Yanılmaz yani.
Evet, onlara göre yanılmaz. Yani gerçek bir şeyden geliyorsa ve yeterince açıksa bu algı kesindir diyorlardı. Ve Stoacıların ideal insanı olan bilge,
Evet, bilge.
sadece bu türden kavrayıcı algılara dayanarak yargıda bulunduğu için asla yanılmaz, asla yanlış bir şeyi onaylamazdı. Bilginin ve dolayısıyla ahlaklı yaşamın temeli buydu onlar için.
Anladım. Yani Stoacılar için kesin bilginin bir garantisi vardı. Bu özel, yanılmaz, kavrayıcı algı.
Aynen öyle.
İşte Arkesilaos tam da bu kaleye saldırıyor. Diyor ki, öyle bir doğru algı yoktur ki ondan ayırt edilmeyecek kadar ona benzeyen sahte bir algı olmasın.
İşte bu. Kilit argüman bu.
Yani Stoacıların o güvendikleri açıklık ve seçiklik kriteri aslında işe yaramaz. Çünkü her zaman sahtesiyle karıştırılabilir.
Aynen.
Bunu göstermek için de akılda kalıcı, hatta biraz sarsıcı örnekler kullanmışlar, değil mi? Şu meşhur Herkül hikayesi mesela.
Evet. Mitolojideki Herkül'ün geçirdiği bir cinnet anında kendi öz çocuklarını düşmanları sanıp öldürmesi örneği.
Korkunç.
Diyorlar ki, eğer kavrayıcı algı Stoacıların iddia ettiği gibi yanılmaz olsaydı, Herkül bu korkunç hatayı yapmazdı. Çocuklarını düşmanlarından ayırt edebilirdi.
Mantıklı.
Ya da birbirine tıpatıp benzeyen ikizler veya yumurtalar, hangisinin algısı gerçek nesneden geliyor, hangisi yanılsama, bunu nasıl kesin olarak bilebiliriz?
Evet, nasıl ayırt edeceğiz?
Bir de şu bal mumundan yapılmış nar örneği var ki bu biraz da komik.
<laughs> Ne olmuş orada?
Anlatılana göre bir Stoacı filozofu Sphyros'u bile kandırmayı başarmışlar bu sahte narla. Adam gerçek sanıp uzanmış almaya.
Hadi canım, Stoacı filozofu kandırmışlar yani.
Aynen öyle. <laughs> Bu gerçekten zekice bir numara olmuş.
Tüm bu örneklerle varmak istedikleri nokta şu: gördüğünü sandığın, çok açık ve seçik olduğunu düşündüğün şey bile seni yanıltabilir. Dolayısıyla mutlak kesinlik diye bir şey yoktur.
Peki Stoacılar ne demiş bu eleştirilere? Herhalde haklısınız deyip kenara çekilmemişlerdir. Nasıl savunmuşlar kendi kavrayıcı algılarını?
Çekilmemişler tabii ki. Kıran kırana bir tartışma bu, yıllarca süren. Mesela Herkül örneğine itiraz etmişler. Biz normal akıl sağlığı yerinde insanların algılarından bahsediyoruz. Cinnet geçiren birinden değil demişler.
Makul bir savunma gibi.
Kavrayıcı algının tanımına sonradan algıyı engelleyen bir durum olmadığı takdirde gibi bir şart eklemişler.
Tanımı biraz değiştirmişler.
Evet, ikizler, yumurtalar gibi örneklere ise şöyle cevap vermişler. Evrende hiçbir iki şey tıpatıp aynı değildir. Dikkatli bir göz, özellikle de bilge birinin gözü aradaki farkı mutlaka görür.
Vay be, iddialı.
Hatta daha da ileri gidip bilgenin bile bazı durumlarda algı yeterince açık değilse emin olamayıp yargısını askıya alabileceğini kabul etmek zorunda kalmışlar.
Aa bak bu önemli. Stoacılar bile bilgenin yargısını askıya alabileceğini kabul etmiş yani.
Evet, bir noktada buna mecbur kalmışlar.
Ama Arkesilaos bu cevaplarla tatmin olmamış anlaşılan ve Stoacıların bu kabullerini kendi lehine çevirmiş.
Aynen öyle, tam bir karşı atak.
Diyor ki, bakın siz bile bilgenin bazen emin olamayacağını kabul ediyorsunuz. Eğer yanılmaz bir algı kriterimiz yoksa o zaman hiçbir şeyi kesin olarak bilemeyiz.
Mantık zincirine bak.
Madem hiçbir şeyi kesin olarak bilemeyiz, o zaman sizin o ideal bilgenizde hiçbir konuda yargıda bulunmamalı. Her konuda yargısını askıya almalıdır.
Evet.
Çünkü herhangi bir şeyi onaylamak, doğruluğundan emin olmadığım bir sanıyı, doksa kabul etmek olur ki, sizin kendi tanımınıza göre bilge asla sanıya kapılmaz, asla yanılmaz. Ne? Bu inanılmaz zekice bir argüman.
<laughs> Değil mi? Resmen mat ediyor stoacıları.
Resmen stoacıları kendi silahlarıyla, kendi tanımlarıyla vuruyor. İnanılmaz.
Kesinlikle çok parlak bir mantık yürütme. Böylece Arkesilaos sadece stoacıların bilgi kuramını değil, aynı zamanda bu kurama dayanan yanılmaz bilge idealini ve dolayısıyla stoacı ahlak anlayışını da temelden sarsmaya çalışıyor.
Çünkü bilge eğileyemez hale geliyor bu durumda.
Aynen. Eğer bilge hiçbir şey onaylayamıyorsa nasıl eğileyecek, nasıl yaşayacak? Arkesilaos için bilgelik bir şeyleri bilmek değil, tam tersine yanlışa düşmekten, emin olmadığın bir şeyi onaylamaktan kaçınmaktır.
Anladım.
Eğer yargıda bulunmak kaçınılmaz olarak yanılma riskini beraberinde getiriyorsa, bilgeye düşen tek tutarlı tavır her tür yargıyı askıya almaktır. Epoke.
Peki ama bu yargıyı askıya alma durumuyla nasıl yaşanır? Yani tamam felsefi olarak tutarlı olabilir ama gündelik hayatta sürekli emin değilim, yargımı askıya alıyorum dersek?
Evet, pratik sorun bu.
En basit kararları bile veremez hale gelmez miyiz? Hangi yoldan gideceğim, neyi yiyeceğim, kime güveneceğim? Piron'un bu konuda çok daha radikal ve tutarlı olduğu ama bunun da pratikte yaşanması çok zor bir felsefe olduğu söylenir.
Doğru, Piron daha katıydı bu konuda.
Arkesilaos bu pratik probleme bir çözüm önermiş mi yoksa bizi tam bir eylemsizlik içinde mi bırakıyor?
İşte tam bu noktada Arkesilaos Piron'dan ayrılıyor ve daha yaşanabilir bir çözüm sunmaya çalışıyor gibi görünüyor. Burada devreye akla uygunluk ya da makuliyet dediğimiz bir kavram giriyor.
Akla uygunluk.
Yunancası to eulogon. Sixto Empirico'nun aktardığına göre Arkesilaos, mutlak kesinliğe ulaşamasak bile pratik hayatta eylemlerimizi yönlendirecek bir ölçüte ihtiyacımız olduğunu kabul ediyor.
Ha, bir ölçüt var yani yine de.
Evet, işte bu ölçüt akla uygunluktur diyor. Yani bir konuda yargımızı askıya alsak bile eylemlerimizi ve seçimlerimizi o anki durumda bize akla en uygun, en makul, en savunulabilir görünen seçeneğe göre yapabiliriz.
Bu ilginç. Yani %100 emin olamasak bile mevcut delillere, olasılıklara bakarak şu anda en mantıklı görünen, en makul olan hareket tarzı bu diyerek eyleme geçebiliriz.
Aynen öyle.
Bu günlük hayat için daha işlevsel bir yaklaşım gibi duruyor sanki. Sisto'nun aktardığı bir formül vardı sanırım.
Evet, o formül önemli.
Mutluluğa bilgelikle ulaşılır. Bilgelik doğru eylemlerde bulunmaktır. Doğru eylem ise yapıldığı zaman akla uygun bir gerekçesi sunulabilen eylemdir. Güzel bir zincirleme.
Evet, bu formül bize mutlak bilgiye ulaşma hedefinden vazgeçip pratik yaşam için bir tür olasılıkçı rehber sunuyor aslında.
Olasılıkçı bir rehber.
Mutlak hakikati bilemesek de elimizdeki verilere dayanarak en makul olanı, en iyi gerekçelendirilebileni takip ederek yaşayabiliriz. Bu yaklaşım, Arkesilaos'tan sonra akademi şüpheciliğini daha da geliştirecek olan Carneades'in daha sofistike olasılıkçılık kuramının da bir nevi habercisi sayılabilir belki de.
Anladım.
Bu durumda bilgelik her şeyi bilmek ve yanılmaz olmak değil, belirsizlik içinde eldeki en iyi gerekçelerle hareket edebilme yeteneği haline geliyor.
Vay canına. Platon gibi mutlak hakikatin peşindeki bir filozofun kurduğu akademinin Arkesilaos'la birlikte nasıl şüpheciliğin, hatta radikal şüpheciliğin kalesine dönüştüğünü görmek gerçekten baş döndürücü.
İnanılmaz bir ironi gerçekten.
Dogmatizmden yola çıkıp her türlü kesinliği sorgulayan bir noktaya varmak. Bu yolculuk, bilginin doğası, sınırlarımız ve emin olamadığımız bir dünyada nasıl yaşayacağımız hakkında ne kadar da derin sorular sorduruyor insana, değil mi?
Kesinlikle.
Arkesilaos'un stoacılara yönelttiği o keskin eleştiriler ve belirsizlikle başa çıkmak için önerdiği bu akla uygunluk ilkesi, felsefenin nasıl sürekli kendini sorgulayan, dinamik ve şaşırtıcı bir alan olduğunun muazzam bir örneği bence.
Kesinlikle katılıyorum.
Ve bu akademik septisizm Arkesilaos'la da bitmiyor tabii. Ondan sonra gelen Karneades gibi çok daha etkili, çok daha sofistike argümanlar geliştiren figürlerle uzun bir süre devam edecek.
Evet, onu da konuşuruz belki başka zaman.
İnşallah. Ama Arkesilaos'un başlattığı bu sorgulama geleneği, bilginin imkanı, kesinliğin sınırları ve belirsiz bir dünyada hayatımızı nasıl anlamlı kılacağımız gibi temel felsefi soruları yüzyıllar boyunca gündemde tutmayı başarıyor.
Çok doğru.
Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yani mutlak kesinlik arayışından vazgeçip Arkesilaos'un önerdiği gibi sadece akla uygun olana göre yaşamak, tatmin edici ve anlamlı bir hayat sürmek için yeterli bir temel sunar mı?
Güzel soru.
Yoksa bu durum bizi sürekli bir arayışın ve belki de rahatsız edici bir belirsizliğin içinde mi bırakır? İşte bu da üzerine uzun uzun düşünülecek bir soru.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.